Hello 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 ganziler. Merhaba. Bugün Almus'a gidiyoruz. Almus vloguma hoş geldiniz. Arkadaşlar waffle yedim, midem aşırı bulanıyor.
Öbür türlü sıkışıyorum yani.
Bir de karamelli milkshake içim kusacağım yani.
E, ev kirası öde. Giderleri ver.
Ve şimdi Almus'a balık yemeye gidiyoruz.
Onları ver.
Bizim hayatım yemekle <laughs> yani yemekle geçmesi kadar komik bir şey yok bence.
Faturalar. Ha doğalgazı mualgazı geliyor hiç bilmiyor onlar nasıl ödeniyor yani.
Yemek üzerine geziyoruz sadece. <laughs> Özlem birazcık. <laughs> Neyse anladınız siz.
Şişti oğlum. İçtik yedik şişti.
Ah diyor konuşuyordum. Şimdi böyle lavabo. Şu an karnım o kadar şişti ki arkadaşlar. Yarın hastaneye gideceğim. Çünkü çok şişiyorum. Ben zaten gluten olabilir diye düşünüyorum. Gluten hassasiyeti falan bir şey var. Öyle yani. Böyle böyle bir şeyler olabilir.
Aa, aşağıda da araba var.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bak buraya geliyorlar balık.
Şurada da manzara var.
Hadi oğlumla fotoğraf. Baban nerede ya?
Oğlun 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 ya.
Babanı bir arasın Ertuğrul ya.
Öf.
Buraya insin. Benim
Ha orası. Orada olması lazım.
Step step step.
Adam, adamlar bakıyor bakıyor.
Güzel kızlar, ah şu sarışın kızlar, görürüm kalbim sızlar. Seni çok özlüyorum.